KPSS'de şaibe iddialarının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla ÖSYM Başkanı Profesör Halis Aygün görevden alındı. Yedi İklim Yayınları'nın deneme kitaplarında sorulan onlarca sorunun 2022 KPSS sınavında sorulduğu iddia edilmişti. ÖSYM'den hızlıca yalanlama geldi. Sosyal medyadan yapılan açıklamada iddiaların asılsız olduğu ifade edilmişti. Bu açıklamadan 9 saat sonra ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün görevden alındı. Karar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlandı. Soruların çalındığı iddia edilen Yedi İklim Yayınevi sahibi Münir Çelik'in ayrıca yabancı uyruklu öğrencilerin dil sınavı soru kitapçığını basılması ve dağıtılması ihalesini de aldığı öne sürüldü.